Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kartal. Bugün sizlerle birlikte ve kuzenim Kaan'la beraber tekrardan Backrooms'u bitirme yolculuğumuza devam ediyoruz. Kaan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün yine e, oyunu bitirme yolculuğumuza devam ediyoruz. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Videoya ve oyuna tam başlamadan önce kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Çok uzatmadan oyuna ve videoya şöyle başlayalım. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ee, biz daha demin videoyu çekiyorduk aslında. Video çekecektik. En son burada değildik ama yani burası da oranın bir sonraki bölümü. E, videoda rahatsız ettiler. Bozdular hep videoyu. Bazı kişiler falan aradılar hep. O yüzden video bozuldu. O yüzden şey yapmak zorunda kaldık. Biz de buradan devam etmek zorunda kaldık.
Bok oldu video. Bok oldu.
Şimdi oğlum öyle deme.
Kaka oldu oldu.
Şimdi arkadaşlar buradan biz açmıştık, devam ediyoruz da. Şimdi buradaki amacımız bu arada şartel falan bulmak. Kaan da biliyor. Ama yaratık da burada.
Ama yaratık bakıyorum. Şalter var mı ki orada? Yokmuş. Ha, yaratık A F K. Ben de Oha! Değiştirmişler ya ya. Evet, şimdi Kaan izleriz. Kaan yaratığı kesmeye çalışıyor. <laughs> Oh, Kaan patladı. Annemi istiyorum. Şimdi e, dur şuradan testereyi bir şey aldım. Hızlıca gel. Ama kapıları aç var, açık bırak. Ama bak burada şalter var mesela. Bir tane şalter açtık arkadaşlar. Kaan ilerle, koş koş. Arkadaşlar benim yaptığım bak bak. Kapıyı aç gelsene. Benim oradan çıktığım yere bak. Adam Spiderman oldu mübarek. Adam gidiyor şimdi onun arkasından yapacağım. Kaan dedim koşturma bir ikincisi gel şuradan. Gel buraya. Koru. Oğlum adama bak üstüne şey. Koru koru. Heh. Bakayım burada şey var ama açacağız burayı. Açılıyor ama. Burayı niye açılmıyor? Kaan koşturuyor orada. Koru. Koru. Koru sana açacağım. Evet. Oh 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 shit. Küfür etme lan şurayı. Çok fazla adamlar peşinden bak. Lan küfür etme. O kırmızıları bırak, kırmızılar öldürüyor. Evet kırmızıları bırak, öldürüyor kırmızılar. Oğlum bırak. Al hepsini. Arkadaşlar bu e, arkadaşınıza gönderin. O anlar. Evet. Bunu arkadaşınıza gönderin, o anlar. Yürü bakayım. Burası en baş. Değil. Oğlum gelsene. Bak. Oğlum şarkı söyle. Bu. Bu. Oğlum bayağı falan. Koştur arkasından. Koştur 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 gel. Kaan koluna lan bir bak. Yaratığa bak. Evet arkadaşlar Kaan videoyu terk ediyor. Yani bizi bıraktı sattı. Yazık. Neyse biz videoya devam edelim. Kaan boş verelim. Bir tane şey sönmüş bu arada. Bana sınırsız koşma geldi, çok ballıyım. Sınırsız koşma geldiği için arkadaşlar direkt koşturuyorum. Yaratık maratık umurumda değil şu anda. Oha arkadaşlar harbi sınırsız koşma geldi bayağı bir şey. Tamam böyle sınırsız koşma geldi. Ben o kilitli kapının oradayım. Şu an bir tane açtık, ikinciyi açıyorum. Tamam anlıyor. Eşek oğlum. Oğlum bak şarkı söylemedim. üç bin şarkı. Evet şarkı oğlum o. Ya sana şey şarkıdır. Kapıyı aç. Tamam üç tane şarkı açtık, şu an son bir tane şarkı kaldı. Kaan yaratık sana doğru geliyor orada. Ne alayım mı? Yaratık burada yaratık burada yazık yazık yazık. Kaan koş. Oğlum bak. Aha. Kaan koş. Kaan koş. En sona koş. En sona koş. En sona koş. Oğlum tüm şartelleri açtık şu anda. Git şuraya içeri. Aç onu.
Aha gel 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 gel. Yaptık arkadaşlar. Yes be. Bakın şimdi burada e, dört dört bir beş üç dört bir beş üç dört bir beş üç bir dört dört bir beş üç bir dört
Buradan direkt atlıyorum. <laughs> Ben yapacağım neydi?
dört bir beş üç bir dört.
dört.
Öyle değil.
Nasıl?
Çık. Lan çık.
Çıkılmıyor.
Çıkılıyor oğlum, F ile çık.
Ha, E S C basıyorum ben de.
Rastgele basıyorum şu anda. Hah. dört bir beş bir üç dört on bir gidip baksana. Her şeyi ben mi yapıyorum? Yani dört bir beş üç dört bir beş üç. Öyle değil. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Öyle değil mi mal?
Oğlum çık, yap, yapmayı bilmiyorum. dört bir beş üç iki dört değil mi? Bak.
Mal bak burada diyor ki bak bak geri zekalı bak bak gel.
Oğlum küfür etmesene, aptal mısın? dört bir dört bir beş.
Bekle dur orada. Bekle dur. Bekle.
Bekliyorum zaten. üç.
Bekle dur bekle.
Oğlum üç.
Oğlum bekle bekle.
En üstte dört, en altta dört. O da beş. En sonuncu.
Al yanlış diyor. Al bak burada öyle diyor. Al bak.
Arkadaşlar oyun mu bozuk? Anlamadım ki. bir, iki, üç, dört. Sen bir baksana oraya doğru.
Al bak.
beş tane var. dört, bir, beş, öne üç, bir, bu. Al. Sen yanlış yapıyorsun. Boşu boşuna bağırıyorsun.
Kanka bağıran sensin ilk önce. Bana mal diyen kim o?
Bak buradan gel, aşağı atlama. Burada şimdi Tepegöz var. Zor biraz burası. Şimdi burada Çıplak Necati ile Tepegöz var. Şimdi adamlar var crowbarlı böyle. Evlerin içinde. On, o evlerin içinden de şey yapacağız. Bu arada testerelere artık gerek yok. Bu arada Tepegöz direkt deli domuz gibi üstüne koşturuyor, şey yapıyor da bu evde yok o şeyden. Yaratık levyeli. Bak şimdi şeyler bulacağız. Adı nedir? Bilgisayarlar bulacağız. Onları şey yapacağız. Burada değil, aşağıda. Tamam.
Bilgisayar göstergesi var bu arada arkadaşlar ileride bir yerde. Oğlum çok rahatsız edici bir ses. Tamam, bu evde yok. Gel direkt göstergenin oraya gidelim. Bu video çok konuşmuyoruz çünkü konuşacak bir şey yok ve adam geliyor. Hangi evde var? Şimdi biz buradaysak e, şu evde, o evde. Ha gel çözdüm. Tamam. Bu arada burası bizim checkpoint'imiz. Gel hızlıca. Şuradaki ev. Ha, bu evde bir tane bilgisayar var. Bu evde de yaratık var bu arada. Bu adamı sen dışarı çıkartıp koşturtsana. Nasıl biliyor musun? Adam şu şeyden çıkacak. Şu garajdan çıkabiliyor.
Evet çıktı bak.
Aynen, sen onu çek üstüne, kendi üstüne. Yani uzaklaştır bayağı. Ben de hemen evi gezeyim. Arkadaşlar bu taktiği kullanın bu arada, çok işe yarıyor. Adamı bayağı çek.
Oo! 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 Oo!
Oğlum bağırma lan.
Kanka Tepegöz beni kovaladı az önce.
Oğlum o kadar bağıracak bir şey yoktu aslında da eve gelmiyor inşallah o bizim adam. Oğlum nerede lan bu bilgisayarlar? Da bu nasıl bir ev Allah aşkına? İnşallah o adam hala dışarıda geziyordur çünkü dışarıda gezmiyorsa çok sıkıntı olacak. Bakayım. Oğlum evde girmediğim yer kalmadı lan. Geldi. Cici. Oğlum bu ne ya? İkidir arıyorlar arkadaşlar.
Oyun çöktü.
Nasıl?
Error.
Arkadaşlar Kaan'ın oyunu çöktü.
Ben oynayamayacağım galiba çok iyi.
Ee, çıkıp tekrar gir.
Oğlum nasıl girebilirim? Senin de onun için lobiye çıkman lazım ya. Boş ver videoyu, bok ederim falan.
Tamam.
Sen de
Arkadaşlar biz bir oyunu düzeltip geliyoruz çünkü Kaan'ın oyunu error verdi. O yüzden ee, geliyoruz.
Two thousand years later.
Evet arkadaşlar, birkaç gün sonrasından herkese merhaba. Ee, geldik şimdi, en son buralarda kalmıştık. Kaan ölmüştü falan filan, internet
Oyun kasıyor, hala kasıyor birader ya.
ve böyle şimdi yine buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar, ee, arkadaşlar bu arada Kaan'ın oyunu çökmüştü.
Hatta oyunun falan çökmüştü değil mi?
O yüzden biz de oyun yani videoyu durdurmuştuk. Şu anda birkaç gün sonrasından çekiyoruz videoyu.
Bir de birkaç kişi rahatsız etmişti abi. O da var.
Aynen.
O Kaan gel.
Neredesin abi?
Şu yan taraftayım. Ee, oradan sola gideceğim. Sol sol. Bak oğlum sol. Sağa gidiyorum. Gel buraya.
Heh.
Hızlı gel. Tepegöz'de gidiyor.
Oğlum ben ona jumpscare yedim ya.
Oğlum jumpscare korkunç değil ya. Böyle kocaman olur gibi.
Tamam bu arada sen adamı yani çek uzaklaştır falan tamam mı?
Herkes o öyle bir şey.
Tamam bak bak buradan al böyle götür tamam mı? Zaten yürüyerek kaçacağız ya.
Baba.
Sen öyle al götür tamam mı? Başla. Sen buradan e, istiyorsan bir adamı çek. Ben de eve gideyim hızlıca şu bilgisayarlara yapalım. Arkadaşlar önceki şeyde söylemişimdir. Yani bir önceki kesitte söylemişimdir. Şey bilgisayarda söyleyeyim.
İçeride bana.
Gelir yukarı. Geliyor geliyor yukarıda. Tamam git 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 tamam şeyin oraya git. Oğlum şu şey git otoparkın oradan adamı çek istiyorum. Adamı sen çek de gel. Sen çek uzaklaştır.
Ha tepki geliyor ya.
Oğlum eve git.
Ha tepki geliyor, ne yapayım?
Tamam ben dışarıda bir yere sonra Yok tabii yani. Sen yine çekersen çok güzel olur. Yine otoparktan al kendine.
Gelsene.
Neyse. Ama ben eve girdim hızlıca.
Of ne yapayım oğlum seni bir. Ya istediğim istediğim fazla mı yaptı? Öldüm.
Nasıl öldün lan?
Kanka oğlum adam beş
Dur şu bilgisayarı yapayım sadece.
Bekle ya.
Tamam niye öldün oğlum? Neye öldün? Kime öldün?
Abi.
Oğlum nasıl öldün lan? Arkadaşlar ses rahatsız edici olabilir. Kusura bakmayın. Oğlum şu an bir tane yaptık da restart acaba şey olur mu diye deneyeceğim de. İnşallah oluyordur. Oha sayılıyor. Kaan çok iyi. Gel Kaan. Alo.
Dur ya.
Gel gel. Oğlum bir yere gidiyoruz. Videodan ayrılma.
Sakin sakin gel.
Tamam gel şimdi gel şurada. Bir, bir de o ev yaptık.
Ay bekle. Fener alayım.
Arkasına git. Tamam gel gel.
Fener alayım. Hemen aşağı abi.
Tamam bu arada bu videoya kaç like atsın arkadaşlar?
elli.
Abartma oğlum.
kırk dokuz.
Oğlum bak o kadar abonem yok.
Tamam kırk beş mesela. Var mıdır kırk beş?
Arkadaşlar siz bu videoya otuz like atın. Beni de böyle bir yüz elli, yüz yüz elli abone yapmayı unutmayın.
Kaan biraz abartıyor sanki şey gibi beş yüz bin abone varmış ya. Bir kapatıyor. Oğlum kapıyı kapatmasana oğlum. Kaçacağız ya.
Aa adam var.
Yok kanka adamlar bir şekilde kapıyı geliyor.
Tamam ay ne yapıyorsun ya? Kanka gel gel. Abi sen ben
Aha, aha gel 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 gel. Arkadaşlar şansı yakınımıza geldi. <clears throat> Bilgisayar yaptığında direkt çıkıyoruz gidiyoruz. Çok iyi bu arada bilgisayarı buldum. Hızlıca gel gel.
Gel.
Koş koş koş.
Boş oldu bak, boş oldu kanka.
Tamam olabilir.
Şey yapar mı? Biraz daha.
Böyle dur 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 dur.
Evet noktalarda şey yapıyor. Onu biraz daha çözelim mi? Bir şey yapıyor yüksek ihtimalle.
Bence çözüme gerek yok. O adam oyun bakır. Birimiz adam buraya çekelim, bir diğerimiz de içeri girelim. Adam gördüm mesela.
İyidir.
Ben adamı gördüm. Ama adam gelmiyor. Bak bu adam aslında aslında birimiz burada üç yüz altmış aslında adamla.
Ben de.
Yani istersen sen adamla orada üç yüz altmış at. Ben de şey yapayım. Ne bilgisayar arayayım. İstersen. Tabii ikimiz de şey yapamayız. Adam içeride şu an gelebilir.
Allah bilir ben çekeyim onu içeride var.
Oğlum sen çek o e, büyük şu bak şu büyük balkon var ya burası.
Nerede abi? Orada orada orada. Orada orada.
O büyük balkonun adamla böyle üç yüz altmış at. Tamam.
Sen gördün. Adam adam başka bir yerden geliyor.
Tamam.
Nereden geliyor?
Ben de oraya gideceğim, ondan sonra restart Ee, şey yapacağız sonra. Sen o adamla üç yüz altmış atarsan çok iyi olur.
Yani adam adam şuna yapıyor.
Tamam yani kaç geldi.
Oğlum oha adam çok hızlı. Hızlandı lan. Hızlanıyor adam. Koşun. Abi koşun anne. Oğlum oğlum hareket bütün gerekiyor.
Oğlum bak küfür etme lan, videodayız.
Oğlum oğlum akıllı akıllı sen çok akıllı. Bak oğlum adam geliyor. Akıllı çok
Tamam sen şimdi seni kurtaracağım. Son bilgisayarı da ya. Tık. Yes sir. Şimdi hemen gel.
Koşun abi öldüm. Oğlum öldüm sen sen.
Şey.
Şimdi gel bak burası kolay. Ben burayı çok seviyorum nedense. Eğlenceli geliyor bana. <clears throat> Gel şimdi kuzen. Şu Meg'den içeri gel. Arkadaşlar bu arada Kaan'ın oyunu geç geliyor çünkü maalesef ki onun bilgisayarı birazcık kötü. Yani yapacak bir şey yok. Elinden gel.
Ya üç ay sonra mı ne yenisini alacağım.
İnşallah.
Umarım. Kapı burada yaratık var mı?
Yok gel.
Ben kapatıyorum o zaman kapıyı.
Kapatmana gerek yok oğlum. Sanki yaratık girecek arkamızdan pandikleyecek, tövbe tövbe.
Bu arada normalde biz buralara falan yürüyorduk buraya kadar normalde. Ama <clears throat> oyun değişmiş, şey olmuş.
Hı.
<clears throat>
Oh, oyunun patladı o kısımdan ya.
Arkadaşlar şimdi burada yapacağımızı söyleyeyim.
Oy kasıyor.
Kaan gel bak, senin sevdiğin levye var burada. <clears throat> Kaan sen bu Mac şeyini izlemek
Hem bir şey diyeyim.
Knowing how to deal with emergencies can greatly reduce the
istiyor musun?
Olur.
risk of an accidental contamination event. Whenever you enter the laboratory, be sure to locate
Ne ki bu?
İzleyemezsin.
the emergency safety shower, as it may have been moved to a different area.
Tamam izlemeyeyim.
Ya ben biliyorum ne olduğunu.
In the event of an accidental contamination, instruct the affected person to stand in the middle of the emergency platform
Gerek yok aslında. Bu zaman kaybı gereksiz.
Tamam.
on top of the footprint.
Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Şu levyeyi aldın değil mi?
The platform should automatically close
Hı hı.
Böyle ventler var, o ventlere saklanacağız.
to ensure everyone's safety.
Yine o bizim adam var.
Next, make sure the filtering unit contains
Arkadaşlar bu arada söylemişimdir.
Çöp mü?
four full bottles of concentrate.
Hayır.
Çöp mü var?
If some of the bottles are only partially filled or missing, place a new bottle in its spot.
Şey ventler var, o ventlere saklanıyorsun. Bak şuraya fuse'lar bulacağız, dört tane, onları takacağız.
You'll know that the unit is ready when all four lights are green.
Yok ondan bahsetmiyorum. Çöp adam mı var?
Now you can push the emergency shower forward until it's locked in place and
Hayır oğlum, daha deminki adam vardı ya. O var.
He o mu?
can't be moved anymore.
Ha.
At this point, you can rotate the handle on the shower to activate it.
Bak burada ben varım.
The platform should remain closed and will automatically open up when the process is complete.
Ne kadar. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bu adamı buraya getireceğiz. Sonra bu otomatik kapanacak.
Manually opening the platform can cause harm to the affected person or others in the laboratory.
Sonra biz bunu ittireceğiz böyle. Hatta şimdi ittirsek de oluyor.
Please make sure to clean the equipment and replace all the materials before leaving.
Şimdi ittirirsek de oluyor aslında arkadaşlar. Ve ittiriyorsun bunu. Ee, ama ittirilmiyor, ittirilmiyor.
Ha açıldı açıldı gel.
Levyeyi aldıysan e, koştur. O adamı şey yapacağız. Adamı bak şimdi dört tane fuse bulacağız. Bazen fuse'lar bug'a girip aynı yerde spawn olabilir.
Şu ar backrooms var ya, şu back, arkamızdaki oda var ya, level arkamızdaki.
Evet.
Oha. Oha.
Bak buradan bir tane fuse buldum. Adam geliyor.
O
Bak yeniden başlat yaptım. Şimdi çünkü bir tane fuse'u bulduk arkadaşlar. <clears throat> Bunu, buranın taktiği böyle.
oyunun bug'ı mı? Abi kanka oyunun bug'ı mı böyle yapıyorsun ya? Oyunun bug'ı mı oluyor?
Evet, oyunun bug'ı. Arkadaşlar birinci fuse'umuzu taktık. Şimdi ikinci fuse'u hızlıca alacağım. Sen de gel hızlıca arkamdan.
Bir şey diyeceğim. Ee, içme sesi geliyor mu size?
Ne içmedi? Gelmiyor da gelmesin.
İçecek içiyorum da. Tamam.
Oğlum bak şimdi. Burada bu Allahu Ekber. Bak aha bulduk, hızlıca restart attım.
Dolaba girdim, sen restart attın mübarek. Ne oluyor dedim.
Mübarek. Bu mübarek günde ağzımıza yapacağız. Tamam, son bir tane fuse'umuz kaldı arkadaşlar. Onu da hızlıca alıyoruz. Ondan sonra bitiyor gidiyor. Yani ama en nefret edilen yer burası. Yani buranın buraya geleceğiz, orası olacak. Çünkü
Soru cevap yapacak mısın bu arada?
Soru cevap. Nasıl yani?
Mesela yok genel olarak böyle mesela e, mesela diyelim ki sen şu an elli abone falansın değil mi?
Evet.
Mesela diyelim ki yüz abone özel e, soru cevap mesela.
Yapabilirim yani. Eğer arkadaşlar siz de eğer de isterseniz yaparım. Yani şimdi bizim şey yapmamız lazım. Bu adamı çekeceğiz kendimize. Adamı gelmesi.
O bismillah adamı gördüm.
Oo gel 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 gel. Adam gelsin.
O ne? O ne? O ne?
Kaan nereye gitti? Oğlum sen niye adamı sapıyorsun?
O ne?
Sen niye adamla yolu saptırıyorsun oğlum?
Oğlum.
Amacımız zaten adamı kendimize çekmek.
Korktum, ne yapayım?
Sen niye şimdi bozdun ki?
Adam orada bu arada, arka tarafta direkt.
Şurada mı?
Ya orada değil. Ben en son beni arka tarafta öldürdü. Orada değil ya. Orada değil, orada değil.
Tamam tamam.
Oraya git. Ya işte orada. Boru arkasında galiba.
Boru arkası. Ya ben hiç riske atmak istemiyorum kendimi. Gel şuraya. Oğlum bak sadece o baştan bak buraya getirmemiz lazım herifi sadece. Sen niye saptırdın ki?
Buraya mı bir tek?
Buraya getireceğiz sadece, bitti gitti. Niye bozuyorsun ki?
Birazcık saçma bir level ama.
Saçma değil yani. Adamı insan haline çevireceğiz. Bu insanlı yaratık mı bu? Şuraya geri baksana be. Tam buraya bak.
İnsan da yaratık oldu.
Adamı çekeceğiz gel.
Aa burada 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 burada.
Tamam gelsin bize. Bak direkt şu başlangıca geliyor.
Lan bir baksana evladım. Oo, çok hızlı bu arada.
Oha hızlı harbi hızlı bayağı hızlı.
Oğlum var mı? Bayağı hızlı harbiden.
Şuradan dümdüz gelsin.
Gel kuçu kuçu. Gel kuçu kuçu kuçu.
Lan ne yapıyorsun?
Kuçu kuçu.
Oğlum dümdüz gel getirtiyoruz.
Tamam onu yaptım zaten. Bekledim ben sadece.
Sen yamuk getirdin.
Bir saat, bir saat sonra. Ama bir kırmızı şey var ya, onu yapmıyorum, onu çekmiyorum. On iki falan lazım acaba. Bak az önce geri gitti tamamen. Geri geliyor.
Adam böyle oluyor ya.
Oo benim oyun öldü. Evet, e, benim bilgisayar öldü.
Arkadaşlar size de göstereyim böyle. Adam bir anda böyle.
Ne oldu adam? Ben göremiyorum.
Bu arada arkadaşlar yaş küçükler izliyor musun buraları? Kaan'ın yerde ölüsü dirisi. Aa bu ne lan? Göbüşü çıkmış dışarı.
Oğlum öyle bir hapşurdum ki, öyle bir aksırdım ki.
Senin hapşuruğunu oğlum.
Öyle bir hapşurdum ki.
Hapşuruyor mu yoksa jaguar tıslaması mı yapıyorsun?
<chuckles> Ne oldu senin hapşurdum, kulaklık kafamdan düştü mübarek.
Oo seni hapşuruğa bak oğlum, şey misin sen? Megalodon. Gel lan. Bak şimdi.
Eyzü bismillah ne oluyor?
Ee, ben bu bölümden açıkçası nefret ediyorum. Yani bu bölüm şu anda olduğumuz değil de şimdi geçeceğimiz bölüm. Nefret ediyorum. İnşallah iki, bu ikinci güncelleme yani bunda inşallah kolaylaştırmışlardır. Dur Tepegöz geçsin bir yavaş yavaş gel.
Tepegöz şey değil mi?
Arkadaşlar bu arada oyunun oyunda bu yaratığın adını bilmiyorum ama biz kendimiz takıyoruz ya. Ya hapşuruyor mu jaguar mı oluyor mu? A, belli değil aga ya. Bak şöyle aga.
Bir şey Evet.
Ne oluyor? Kediye mi dönüşüyorsun?
Hani hatırlıyor musun bana bir tane e, geçenki birinci mi ikinci bölümde mi yorum yapmışlardı benimle ilgili şey demişlerdi. E, son, aynen.
Kaan ulti açtı.
Ya o elemanı çok merak ediyorum. Acaba buna da bir şey yazacak mı buna?
Evet arkadaşlar şu anda e, bu bölümün videonun sonuna geldik.
Ay.
Videomuzu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimler açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu videoya en az otuz like atmayı ve beni yüz abone yapmayı unutmayın. Ee, sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.